Doğu Akdeniz'de Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim her geçen gün biraz daha tırmanıyor. Yunanistan'ın Avrupa Birliği'ni devreye sokup arkasına alıp Türkiye'ye baskı yapmaya çalışması, hatta Türkiye'ye yaptırım konusunu gündeme getirmesi Türkiye'den sert tepki gördü. Türkiye Doğu Akdeniz'de yeni bir Navtex ilan etti ve yirmi dokuz Ağustos on bir Eylül tarihleri arasında atış eğitimi yapmayı kararlaştırdı. Tabii bu bölgenin nerede olacağını da muhataplarına bildirdi. Koordinatları paylaşıldı. Oruç Reis, Ataman, Cengiz Han gemilerinin Doğu Akdeniz'deki sismik çalışmaları da bir Eylül'e kadar zaten uzatılmıştı. Ee, bu arada havada da e, gerilim yükseliyor. E, Cuma günkü haber bülteninde sizlere iletmiştik. Havada da bazı gerilimler yaşandığına ilişkin bilgiler geldiğini söylemiştik. E, Milli Savunma Bakanlığı net bir şekilde bunu açıkladı ve Navtex ilan ettiğimiz bölgede yaklaşık Yunanistan'a ait altı adet F on altı uçağının bölgeye girişinin önlendiğini bildirdi. Türk savaş uçakları Yunan jetlerini bir anlamda durdurdu ve bölgeye yaklaşmasını engelledi. Bu da sıcaklığın, yani bölgedeki Türk-Yunan geriliminin ne kadar sıcak olduğunu ve tehlikeli boyuta doğru yaklaştığını göstermesi açısından önemli. Bakanlığın açıklamasında aynen şu ifadeler kullanıldı. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi tarihinde Girit Adası'ndan kalkarak Güney Kıbrıs Rum yönetimine doğru giden Navtex ilan edilen bölgeye yaklaşan Yunanistan'a ait altı adet F on altı uçağı Hava Kuvvetlerimize ait F on altı uçakları tarafından önleme yapılarak bölgeden uzaklaştırılmıştır denildi. Bu arada başka da gelişmeler var. Biliyorsunuz çok sayıda gemimiz Doğu Akdeniz'de faaliyette, görevde. Hem oralarda tatbikatlar yapıyor hem de Oruç Reis gemisini koruyor. Burada da gemilere bir talimat verildi ve eğer sıkıntılı bir durumla karşılaşılırsa merkezden haber beklemeden vur emri yetkisi verildi ve bu vur emri verildi. Bu da şu anlama geliyor. Eğer herhangi bir sıkıntı olursa, e, Oruç Reis'i ya da oradaki savaş gemilerimize bir tacizde bulunursa Ankara'ya sormaksızın anında karşılık verilebilecek. Yani bu da bölgedeki durumun ne kadar hassas olduğunu anlatması bakımından önemli. Şimdi Avrupa Birliği demiştik. Avrupa Birliği toplantı yaptı. İşte orada Türkiye'ye karşı işte sert mesajlar verildi. Türkiye, Kıbrıs'ta, Güney Kıbrıs'ın ve Yunanistan'ın arkasında olduğu konuşuldu falan diye. Ancak burada tabii dikkatli olmak gerekiyor. Yani oradan verilen, özellikle Almanya'da Merkel'in de açıklamaları var. E, bütün bunların Türkiye'yi ciddi tehdit olduğu e, biraz tartışmalı. Yani şöyle tartışmalı. İyi okumak lazım. Bazen bu tür dönemlerde söylenen sözlerin nereye gittiğini iyi değerlendirmek lazım. Yani e, diplomaside bazen bir sözcüğün bile çok büyük anlamı vardır. O nedenle dikkatli bir tavır izlemek lazım.
Örneğin bu e, Avrupa Birliği'nin ve Merkel'in açıklamasını mesela Türkiye'de bazı siyasiler işte yeni Haçlı Seferi çağrısı falan diye de değerlendiren, değerlendirdiler. Bu bence son derece yanlış. Merkel'in çağrısı özetle şu: yani toplantıdan sonra biz Yunanistan'ı ve Güney Kıbrıs'ı desteklememiz lazım diyor. Ancak haklı oldukları noktalarda desteklememiz lazım. Yani burada Yunanistan ve Rum kesim haklıdır. Doğu Akdeniz'de bunların arkasında duracağız demiyor. Eğer haklı pozisyonları varsa destekleriz diyor. Burada bir incelik var ve aynı Almanya ve özellikle Almanya'nın rolü çok büyüktür. Türkiye'ye karşı yaptırımlar gündeme gelmişti. E, hatta bu petrol arama, Doğu Akdeniz'de petrol arama çalışmalarına katılan personelin Avrupa ülkelerine girişinin yasaklanmasını gündeme getirmişlerdi. Neden böyle bir şey yaptılar? Çünkü orada yabancı personel çalışıyor. O yabancı personeli gemilerden ayırmayı hedefleyen bir takım taktiksel girişimlerdi ki bunlar engellendi. Yani bu tür yaptırımlara Avrupa sıcak bakmadığını resmen söylemiş oldu. Yani eğer biz böyle bir şey yapacak olursak, Türkiye'ye karşı yaptırımları uygularsak tamamen gelişmelerin tarafı oluruz ve çözümü konusunda devre dışı kalırız uyarısında bulundu. Özellikle Alman Dışişleri Bakanlığı'nın bu konudaki konuşması önemli. Bu arada bir başka daha gelişme oldu. Biliyorsunuz Yunanistan bir e, açıklama yaparak Yunanistan karasularını on iki mile çıkarmak istediklerini belirtmiş ve böyle bir çağrıda bulunmuştu. Buna Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay sert bir karşılık verdi. Dedi ki bu bir savaş nedenidir. Yani Türk, eğer Yunanistan karasularını on iki mile çıkarırsa bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Doğu Akdeniz'in her metrekaresinde, o suyun her metreküpünde haklarımızı koruyacağız. on iki mile çıkarmak bir savaş sebebi olmayacak da ne olacak? Cumhurbaşkanımız da bunu daha önce söylemişti zaten. Elimizden bir kaza çıkmaz, kazara falan bir gelişme olmaz, gerekeni yaparız e, ifadelerini kullandı. Yani bu da Yunanistan'ın bu on iki mil kararının ne kadar tehlikeli sonuç olduğunu ve nelere mal olacağını göstermesi açısından da önemli bir açıklama oldu. Türkiye'nin tavrının belirlenmesi için. Evet, bölgede e, Libya'yı bir süredir unuttuk. Libya'da e, bir ateşkes vardı biliyorsunuz ve bu ateşkes çerçevesinde ortalık biraz sakinlemiş gibi gözüküyordu. Fakat ilginç de gelişmeler var Libya'da. E, Türkiye'ye yakın olduğu konusunda, hatta Sarraç'tan sonra yerine geçeceği söylenen Libya İçişleri Bakanı e, birdenbire görevden alındı. Yani e, hatta İçişleri, e, Libya İçişleri Bakanı'nın bu arada Türkiye'de gelip buralarda da görüşmeler yaptığına ilişkin de bilgiler var. Türkiye'ye çok yakın olan İçişleri Bakanlığı'nın görevden alınması tabii çeşitli tartışmalarda beraberinde getirdi. Bu görevden almanın öncesinde de bazı gelişmeler var. Birleşmiş Milletler Libya Destek Misyonu Başkanı, yani bir anlamda Birleşmiş Milletler özel Libya özel temsilcisi demek mümkün. Amerikalı Williams Cuma günü önce Paris'e, Daha sonra da Kahire'ye gitti. Cuma günü de Kahire'deydi. E, bu görüşmelerle eş zamanlı olarak Libya İçişleri Bakanı'nın görevden alınmış olması da tabii çok dikkat çekici bir durum. Yani bir anlamda Sarrac'ın eğer ateşkes devam edecekse İçişleri Bakanı'nı görevden alman gerekiyor şartına boyun eğdiği şeklinde yorumlandı. Yani bölgede sular gördüğümüz gibi çok sıcak ve her an her şey olabiliyor. Dengeler hızlı bir şekilde değişebiliyor. Ee, önümüzdeki günler ne gösterecek bilemiyoruz ama net söyleyebileceğimiz konu şu: Türkiye Doğu Akdeniz'deki haklarını koruma konusunda kararlı. En küçük bir tavize kesinlikle yanaşmıyor ve herkesin politikasını buna göre belirlemesini istiyor. Libya ile yapılan anlaşmaya uygun hareket edeceğini net bir şekilde söylüyor. Neredeyse elliden fazla savaş gemimiz bölgede görevde, sık sık tatbikatlar yapıyor ve durumu kontrol altında tutuyor. Libya'da da hızlı gelişmeler tabii olabilir önümüzdeki günlerde de. Hafter'in durumu ne olacak o belli değil. Tobruk hükümeti biraz sanki Hafter'i dışlayan bir politika izliyor. Türkiye'nin konumunda bazı tartışmalar var. Yani sanki biraz etkisi kırılıyor mu diye yorumlar yapılıyor. Bütün bunlar önümüzdeki dönemde gelişecek olaylarla netleşmiş olacak. Biz de gelişmeleri izliyoruz.
C R I TÜRK.